Arayın. Ben de çekiyorum. Sıkıntı yok. Buyurun.
Aynen.
Tamam.
Abi farkında mısınız?
Çek.
Terbiyesizliksin ya.
Çocuk nereye gitti?
Çekiminizi yaptıysanız bu şekilde davranamazsınız bunlara.
Biz bir şey davranmadık. Onlar kendileri diyor.
İstemiyor arkadaş. Canlı hedef değil abi. Ben de sağlıkçıyım. Ama istemedi, yapamazsınız.
Siz o hastayla niye uğraşmıyorsunuz?
İşinizi yaptıysanız gidebilirsiniz abi.
Bizle uğraşıyorsunuz.
İşinizi yaptıysanız gidebilirsiniz.
Hastayla niye uğraşıyorsunuz?
İşinizi yaptıysanız size arkadaş izah etti.
Sağlık işinizi yapsanız ha.
Gidebilirsiniz. Neye çekiyorsun? Neye çekiyorsun? Neye çekiyorsun oğlum? Bak. Neye çekiyorsun?
Müdahale ediyorsun.
Neye çekiyorsun lan?
Müdahale ediyorsun.
Bir dakika Fuat dur.
Neye çekiyorsun?
Dur.
Neye çekiyorsun? Sen kapat telefonu, gelsene bir şuraya.
Şey deme.
Oğlum ne yapacağım? Bizim de öyle. Kapat, gelsene şuraya. Oğlum bıraksana lan telefonu, kapat. Ne oldu? Ne oldu? Bıraksana. Ne oldu? Bıraksana lan.
Fuat dur, dur sabit dur. Cevap verme, cevap verme.
Kapat telefonu, gelsene.
Cevap verme, cevap verme.
Gel. Gel, sen ne yapıyorsun lan yavşak?
Fuat gel dur. Fuat.
Sana yakışıyor mu? Sana yakışıyor mu lan? Sana yakışıyor mu?
Şş, bir dakika kal.
Ama hakaret ediyor.
Fuat sabit kal.
Ne beyefendisi lan? Tamam lütfen. Kaç. Yaşına başına karış.
Bir dakika.
Bana bak.
Bir dakika, bir dakika. Müdahale etmeyin arkadaşlar.
Tamam gelsene be. Ya sen gelsene. Tamam kapat telefonu. Tamam kapat. Sen gel şuraya.
Tamam.
Çocuk nereye gitti?
Ya arkadaş ya.
Ya dokunma da adamı çekemezsin ki, adamı çekiyorsun ama.
Bir dakika. Bir dakika kardeşim, adam bize saldırırken niye çekmeyeceğiz ya?
Ama adamı çekiyorsun. Yok oğlum gel gel. Seni bayarım. Seni bayarım bak vurur bak. Seni öldürürüm bak. Oğlum sana.
Tamam geç kardeşim, ben de geç.
Çekiyorsun. Hala hala.
Aşağıya.
Hala.
Tamam.
Çekmiyor.